Ya alemin hızlı delikanlısı. Aa!
Hadi ortalık.
Bak iplere bak, tutabiliyor mu? Herkül, Arap Mustafa, burası Ereğli ya. Zonguldak Ereğli. İstanbul'un tophanesi, Ereğli'nin bozhanesi. Arap Mustafa, alemin hızlı delikanlısı, bak kelepçeler var. Bileklerim kırık. Bileklerimi bunlar kırdı. Buğra bilek. Bak bileklerimi bunlar kırdı. Bana Nutella attı. Ben de attım, bıçak attım.
Bak doktora gidiyoruz, tamam mı?
Satir attım lan. Bak bana zehir sıktı. Boncuk boncuk terledim. Kafam düştü lan. Gene öldüm lan. Ben. Sıkma lan.
Mustafa, hastanede.
Ayağımı sıkma orospu çocuğu.
Doktora söyleyeceksin.
Orospu çocuğu ayağımı sıkma.
Hayır, hayır.
Amına kodum çocuğu ayağımı sıkma.
Hayır.
Ayaklarıma kadar lan. Amına kodum çocuğu ayaklarımı sıkarım.
Bayanlar var burada. Hayır, doğru.
Anan amına sikerim. Hastanede zaten orospu çocuğu odada. Odada kameralar olmaz orospu çocuğu.
Tamam sen git.
Kameralar olmaz.
Bir kişi yetiyor mu ya? Bir kişi gelsin ya.
Daha gelsin bana bak.
Bir kişi daha gelsin, bir kişi.
Lan deminden beri geldik beraber. Niye sikmedin lan amına kodum oğlu bak. Niye sikmedin lan? Çünkü benden uğraştı. Bak kelepçelerle uğraştı. Lay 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 lay. Speedy Mustafa. Kirikler, uzun tire, 67@hotmail.com. Biletten, Biletix'te.